Bugün sizlerle Enes Batur'u ne kadar tanıyorsun testini yapalım. Hadi sen de bilgini test et ve yorumlarda belirtmeyi unutma. Hazırsan başlıyoruz. Enes Batur'un gerçek adı nedir? Enes Batur hangi yılda doğmuştur? Enes Batur'un en popüler içerik türü nedir? Enes Batur'un en çok izlenen videolarından biri nedir? Enes Batur YouTube kanalını hangi yılda açtı? Enes Batur'un YouTube'daki ilk içerikleri hangi oyunla ilgiliydi? Enes Batur'un en çok bilinen şarkılarından biri nedir? Enes Batur'un 10 milyon aboneye ulaştığı yıl hangisidir? Enes Batur'un en çok kullandığı oyun karakteri kimdir? Enes Batur'un doğum yeri neresidir? Hadi buraya kadar geldiysen abone olup desteğini esirgeme. Hadi beraber daha eğlenceli videolar için bizi takip et. Enes Batur'un kaç kardeşi vardır? Enes Batur'un annesi hangi mesleği yapmaktadır? Enes Batur'un en sevdiği renk hangisidir? Enes Batur hangi burçtur? Enes Batur'un en sevdiği yemek hangisidir? Enes Batur'un ilk videosunun konusu neydi?
Enes Batur hangi müzik tarzını daha çok dinler? Enes Batur YouTube dışında en çok hangi platformda aktiftir? Enes Batur'un en sevdiği YouTuber kimdir? Enes Batur YouTube'da kaç milyondan fazla aboneye sahiptir? Enes Batur'un en büyük projelerinden biri nedir? Hadi sen de abone olarak aramıza katıl, senle daha güçlüyüz. Hadi senin için daha güzel videolarla eğlenelim. Enes Batur'un en çok korktuğu şey nedir? Enes Batur en çok hangi çizgi filmi seviyor? Enes Batur'un ilk aldığı ödül hangisidir? Enes Batur hangi dili akıcı şekilde konuşabiliyor? Enes Batur'un en çok sevdiği oyun karakteri kimdir? Enes Batur hangi tür içerikleriyle ünlendi? Enes Batur'un YouTube'da en çok izlenen videosu hangi türdedir? Enes Batur'un YouTube'da ilk işbirliği yaptığı ünlü isim kimdir? Buraya kadar geldiysen ve daha eğlenceli içerikler istiyorsan hadi videomuzu beğenmeyi ve sayfamızı takip etmeyi unutma.